Gerçekten üzücüydü. İnsan neler hisseder ki tabii babasının cenazesine gidememek <laughs> çok üzücüydü.
Kızgınım, çok öfkeliyim. Çünkü bir ömrüm ve gençliğim gitti.
Kimliksizsiniz, hiçbir şeysiniz, hiç kimse sizi tanımıyor. Sadece bir hayalet gibi yaşıyorsunuz.
Bu insanların hepsi birer Yunan vatandaşı olarak Yunanistan'da doğdu. Ancak hayatlarının uzunca bir döneminde vatansız olarak yaşamak zorunda kaldılar. Hala vatansız olan da var. Yani onlar hiçbir devlet tarafından tanınmıyorlar. Onların vatansız kalma nedeni ise 1955'te yürürlüğe giren Yunan Vatandaşlık Yasası'nın eski 19. maddesi. Çünkü bu madde Yunanistan'ı geri dönüş niyeti olmaksızın terk eden Yunan etnik kökeninden olmayan bir kişi Yunan vatandaşlığından çıkarılabilir diyordu. Çeşitli nedenlerle yurt dışına çıkmış olan bu insanların Yunanistan'a geri dönüp dönemeyeceğine dair kararı ise Yunan makamları veriyordu.
Kaçıracağım kendimi diye korkuyorum.
Şaziye İsmail, 75 yaşında, doğma büyüme Batı Trakyalı. Genç yaşında Gümülcine'nin Büyük Müsellim köyüne gelin gelmiş. 3 çocuğu var. Üçü de Türkiye'de yaşıyor. Doğduklarında üçü de Yunan vatandaşıydı. Sonrasında oğullarından biri üniversite okumak için Türkiye'ye gitti.
Nurten. Alo.
Bir Türk kızıyla evlendi ve kendi isteğiyle başvurarak Türk vatandaşı oldu. Diğer oğlu Yunan vatandaşı olarak kaldı.
Hadi yolları açık olsun, güle güle gitsinler.
Kızı Nurten ise vatansız.
Bu yüzden iki oğlu kendisini ziyarete gelirken kızı Nurten gelemiyor.
Biri Türk uyruklu, biri Yunan uyruklu, biri de vatansız zavallım. Hiç bakmadan şey yapıyor. İçin. Hadi güle güle. Artık helal et. Öyle söylerim. Hayırlı şeyler size. Otur sen be, sen kal.
Şaziye kızı Nurten'i sadece Türkiye'ye gittiğinde görebiliyor.
Bir tek Nurten yok. İçimizde tek şey yok. Eksik, eksik. Yani ailemizde eksik o. Hele bayramlar çok zor geliyor bana. Bayramlarda çok zor oluyor. Herkesinki geliyor yazın, benimki yok.
Şaziye kızı Nurten'i en son 7 ay önce görmüş.
Şimdi oğlum, damadım, torunum gelecekler, beni alacaklar yarın.
Almaya geldim seni, almaya.
Hoş geldin, hoş geldin.
Hadi bakalım.
Götürecekler İstanbul'a. Nurten gelecek pazar gün, orada buluşacağız.
Şaziye İstanbul'a gitmeden önce 2000 yılında vefat eden eşinin mezarını ziyaret etmek istiyor. Şaziye'nin en büyük üzüntüsü kızı Nurten'in vatansız olduğu için babasının cenazesine gelememiş olması.
Abileri geldi. Sabahleyin o gelemedi. Koca gece bağırmış şurada. Hep ağlamış, hep ağlamış. Siz gidiyorsunuz, ben ne yapacağım burada diye ama gelemedi. Kırılıyor ayaklar. Size. Hanına selam söyle Erdoğan. Ben gidiyorum işte, ne yapayım, zor zor ama artık gidemeyeceğim. Artık gidemeyeceğiz. Yok, hayır. İnşallah o gelse.
Şaziye, Gümülcine'den İstanbul'a uzanan yolculuğun sonunda oğlunun evine varıyor. Türkiye'de yaşayan 3 çocuğu ve torunları bir araya toplanmış. Özlemle onu bekliyorlar. Özellikle de aylardır görmediği kızı Nurten.
Gel bakalım. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Bak ben ne hallere girdim. Gel gel. Gel ağlama. Gel.
Al sana kızını işte, al bakayım. Al sana kızını.
Zayıflamış çok.
<laughs>
Keşke.
Nurten'i vatansız bırakan öykü aslında güzel başlamıştı. 1962'de Gümülcine'nin Büyük Müsellim köyünde doğan ve ilkokulu orada okuyan Nurten, üniversiteye giden ağabeyini ziyaret etmek için sık sık İstanbul'a gidip geliyordu. Yine bir gelişinde Ferit Bey'le tanıştı. Ve genç bir öğretmen olan Ferit Bey, 23 yaşındaki Batı Trakyalı genç kıza evlenme teklif etti.
Ben evlendiğim zaman 1985 yılında nikahımız Yunanistan'da kıyılmıştı. Yunanistan'dan kıyıldıktan sonra nikahımız eşyalarımızla beraber çeyizle birlikte Türkiye'ye geliyorduk. Gümrükte benim pasaportuma el koydular. Uzun bir süre tartıştık yani. Onun üzerine fırlattılar bize pasaport böyle yüzümüze. Biz aldık geldik. Yani o anda bile bizi silmeye kararlıylarmış. Türk vatandaşı da evli olduğumuz için, yabancı ile evli olduğumuz için.
Nurten, 1986'da Türk vatandaşı olarak doğan oğlu Kürşat'ı kucağına aldı. Ailesiyle birlikte sık sık Yunanistan'a gidip annesini görüyordu. Hiçbir sorun yoktu. 1992 yılında bel fıtığı ameliyatı geçirdi. Ayağa kalkamadığından dolayı süresi geçtiği halde pasaportunun uzatılması için Yunan makamlarına başvuramadı. Yaşamını değiştiren süreçte bu ameliyatın ardından başladı.
1992 yılın Temmuz ayında pasaportum süresi dolmuştu ve o arada ben Yunanistan'a gidemedim uzatmak için. Yunanistan konsolosluğuna geldim İstiklallik Beyoğlu'ndaki pasaportumun süresinin uzatılması için. Dilekçe yazmamı söylediler. Dilekçe yazdım. Atina'ya göndereceğiz, cevap bekleyeceğiz dilekçenize dediler. Peki dedim ama uzun süre, 1,5-2 yıl sürekli ben büyük umutlarla geldim gittim buraya İstiklal Caddesi'ne ama maalesef hiçbir sonuç alamadım. En sonunda babama telefon ettim. Dedim ne oluyor, git bir öğren. Babam nüfus müdürlüğüne gittiği zaman hakikaten tam ameliyat olduğum dönemde, pasaportumun bittiği dönemde silindiğimi öğrenmiş. Ondan sonra tabii şok geçirdim. Ne yapacağımı bilemedim bir an.
Nurten'in başına gelenlerin kaynağı olan Yunan vatandaşlık yasasının eski 19. maddesi, 1944-1949 yılları arasında solcu gerillalarla hükümet güçleri arasında yaşanan Yunanistan İç Savaşı'nın ardından 1955'te yürürlüğe girdi. İlk olarak da Yunanistan'daki iç savaş sırasında sol gruplarda yer alan ve eski Doğu bloku ülkelerine kaçan Makedon azınlık aleyhine kullanıldı. 19. madde Yunanistan'da Cunta'nın iktidara geldiği 1967 yılından itibaren ise Batı Trakya'da yaşayan Türkler aleyhine kullanılmaya başlandı.
Ήταν μια διάταξη κυρίως της περίοδου του Μεσοπολέμου και της περίοδου μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Παρόμοιες διατάξεις τότε υπήρχαν και σε άλλα συστήματα. Το 1974 άλλαξε το Σύνταγμα και δεν επιτρέπεται η διάκριση μεταξύ ομογενών και αλλογενών. Υπήρξε όμως μια εξαίρεση μέσα.
Bu yasa her ne kadar direkt Batı Trakya'daki Türkleri düşünülerek çıkarılmamış da olsa.